Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkanvekili Engin Altay, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile ilgili dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Halk TV'de İpek Özbey'in konuğu olan Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkanvekili Engin Altay gündeme ilişkin konuştu. Altay, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin muhalefetin uzun süre üstünde çalıştığı ve geçtiğimiz günlerde açıkladığı ''güçlendirilmiş parlamenter sistem'' ile ilgili sözlerini yorumladı. Altay, Bahçeli'nin sözlerine ilişkin olarak, ''Bahçeli'nin rahatsız olması beni mutlu etti. Bahçeli bu sözleri söylüyorsa demek ki doğru yoldayız'' dedi. Engin Altay, ekonomide yaşanan son olumsuz gelişmelere ve akaryakıt zammına değindi. Bahçeli'nin uzun süre AK Parti ile yol yürüyemeyeceğini söyledi. Bahçeli bir gün çıkıp da, ''Türkiye bunu taşıyamaz. Beni kandırdılar, erken seçim yapılsın'' derse ben hiç şaşırmam'' ifadelerini kullandı. Öte yandan Avrasya Araştırmanın sahibi Kemal Özkiraz son anket sonuçlarını değerlendirdi. Özkiraz sonuçlara bakıldığında AK Parti'nin özellikle kırsal bölgelerde %9 oranında oy kaybettiğini söyledi. Özkiraz kırsal bölgelerin AK Parti için oy deposu olduğunu belirtti. Buradan dönüşün zor olduğunun altını çizdi. Ancak AK Parti'nin kentlerde daha fazla oy kaybı yaşadığını söyledi. Kemal Özkiraz, son anket sonuçlarına baktığında Erdoğan'a karşı CHP içerisinde Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun ön plana çıktığını ifade etti. İkinci turda Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan'a %5 fark atarak yeneceğini söyledi. Kılıçdaroğlu'nun %55 gibi bir oy alacağını iddia etti.